Hepinize merhabalar. Bugün üst koridorda Malphite oynuyorum. Full AP malphite yapma fikrim var. Umarım başarılı olurum diyeyim. Aslında karşısı Full AD'yken biraz tankımsı kasacaktım da dedim AP kasayım, bu elolarda bununla daha rahat taşırım diye düşündüm. Şimdi müsbet iksiri başladım. Rünler bu şekilde ekranda da görüyorsunuz. Umarım güzel maç olur. Adam beni işaretledi. Sanırım değil mi? Aynen, bu beni işaretlemesi oluyor. Şimdi ilk Q başlıyoruz. Bu build'in iyi yanı kötü yanlarını söyleyeceğim. İyi yanı çok rahat taşıyıcılara tek atabiliyorsunuz. Kötü yanıysa tek yiyorsunuz. <laughs> Yani başka açıklaması yok. Özellikle roam atarken falan direkt buna tek atabiliriz büyük ihtimal. Ya da böyle bir %70 can falan atarız büyük ihtimal. Bir tane Q attık. Aslında pasifime tanklasam iyi olurdu. Karşımda Renekton var. Renekton'a karşı AP malphite değil de tank malphite daha iyi genel olarak ama ben AP oynamak istedim. Adam bir de bunu başlamış. Bu benim için çok iyi. Sebebi ise sürekli Q'le dürteceğim için adam can yenileyecekti mesela normal Doran Kalkan alsa. İyi bilen bir Renekton gider herhalde. Burada Doran Kalkan alır. Çünkü Doran Kalkan aldığınızda böyle dürten şampiyonlara karşı bir de ikinci şans ürünü girerseniz, adam onu girmiş galiba. Karşınızdaki adam size çok bir şey yapamıyor. Adam ikinci şans girmiş ama diğerini yapmamış. Şimdi rünleri bekleyeceğim. İlk 3 levele kadar falan pek bir şey yapamayacağız. Adam kayıp bana bir şey yapabilir. Q, E, Q atabilir diyecektim. Şimdi beni işaretlediği için çok da agresif oynamak istemiyorum. Bu build'in kötü yanı şu. Erken safhada minyonları ittiremiyorsunuz. Geç safhada bir E fullüyorsunuz falan filan ama adamı gördünüz yani. Neyse ki potun var. Adam da Doran kılıcı olduğu için biraz daha rahat şey yapıyor. Can yenileyecek vesaire. Biraz minyon kaçıracağız. Q 3-4 seviye olduktan sonra bayağı vurmaya başlıyor Q. Öyle diyeyim ben size. Biraz da AP alacağız. Ha, dediğim gibi Renekton'a karşı şey daha iyi olurdu. Şu takıma karşı falan ama dedim Platelo'da şimdi şey yapayım. AP malphite yapalım. Şimdi W bir tane vereyim bari ya. Normalde vermezdim de Renekton olduğu için Renekton biraz korkutucu bir şampiyon. Karşısında oynaması. Bu adam gitti mi diyecektim. Base gitmemiş. Şimdi adama Q atarken bir tane pot basacağım şöyle. Adam ne yapıyor? Aynen, adamı aldık. Adam büyük ihtimalle öyle bir şey beklemiyordu ben. Şimdi adam teleport atacak. Burada bir iki farm alıp ben de teleport atacağım ama bu teleportun kötü yanı şu olacak. Kindred burada. Hatta şöyle oh.
Abi ya. Ben şuraya ward atıp öyle base atacaktım. Benim hatam ya. Çok kötü. Çok kötü yaptım. Ama full AP bu takıma karşı dediğim gibi iyi değil. Çünkü Kindred falan ulti atabilecek büyük ihtimal. Ben ona tek atamayacağım direkt full AP'den. Ay. Bir de buna mesela E fulllesem bu adam pek bir şey yapamayacak ama şu fulllediğim için çok rahat bana hasar vurabilecek. Ne kadar adamı kessem de. Q vermeye devam. Ya. Yok, gerek yok ya. Ama gerek yok ya. Atayım da. Aldık ya. Ben alamayız diye düşünmüştüm de bayağı iyi oldu ya benim için. Şimdi adamın teleportu da yok. Burayı rahatlıkla şey yapabileceğiz. Şöyle. Ama arkada minyon, neyse bir sıkıntı olmaz ya. Adam vuruyor usta. <laughs> Adam bana vuruyor. Ne aldı ya. Bizimki de aldı. Ölme, ölme lan ölme. Tamam. İyi, kötü olmadı ya. 2'ye 1 takas oldu ama kill bana gelmediği için hani böyle kötü olmuş gibi olabilir ama ne sıkıntı yok. Şimdi adam MR aldı. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz ya. Bu adamı kesemeyebiliriz. Zaten ultisi vardı bunun. Ultisini aldık. Bu adam flash yok bu arada. Master Gank attı oraya, büyük ihtimal görmediniz. İyi, adamı aldık ya. <laughs> Adam ama belli ama öleceği ya. Adam öleceğini bile bile durdu yani. Şimdi adamın teleportu var. Adamın şeyi çalışmadı mı, bana mı öyle geldi ya? Adam flash'ı gelmiş olabilir ama ya. Potu bastım hızlanmak için de. Mastery at Q'yu. Tamam tamam. Adamı da çıkarttık buradan. Bayağı iyi oldu ya. Master bayağı yardım etti bana. Ama bunun şeyini veririm yani bu. Yok, sıkıntı yok ya. Şöyle yazalım. Adama da lazım ya. Adam şimdi farm char oynadığı için adama da lazım. Ben şimdi full AP kasacağım. Lan oğlum dur, yanlış aldık. İptal.
Oraya geldim. Teleport attım. Teleport. Nerede o adam? Buna ulti atmayacağım. Flash atarsa falan atacağım. Aynen öyle. Adama salsam daha iyiydi aslında da neyse. Şöyle bir dive falan atabiliriz buraya. Şimdi taptaki kuleyi aldığım için tapa çok fazla gitmeye gerek yok. Adam ittirirse gideceğim. İttirmezse burada bir şeyler denemek istiyorum. Burası wardlı mıdır acaba? Adam bayağı bildiğin tek attık da. Ben Q'yu atamadım ya. Q tuşu bozuldu falan. Hemen bahaneleri sayıyorum. Mesela adam öndeydi, adamı geriye düşürdüm. Base atıyorum, tapa gidiyorum. Adam mesela tilt olmuş gitmiş, adamın redini falan almış. <laughs> Şimdi ben Morello alacağım. Karşımda Renekton olduğu için biraz can yeniliyor ya Q ile vesaire. Bir de alacağı itemler büyük ihtimal can yenileme itemi olacak. Kararma vesaire. Renekton'un bu sefer ultisi de var, flash de var. Belki beni kesmeyi falan deneyebilir. Ama öldü ya adam da. Ay o farm alamadık. Neyse. Şimdi ejder gelecek. Benim ejdere gitmem lazım. Ejder gelene kadar ulti atmayı pek düşünmüyorum ama atıyorum pozisyon olur. 2 kişi 3 kişiyi tutarım. O zaman olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz de like bırakırsanız çok iyi olur. Bu kaçan milyonuncu araba milyon herhalde. Şöyle ben bota doğru gideyim ya. Bu sefer teleportum yok çünkü. Şimdi mesela öne geçtim. Gidip olabildiğince objektifler alıyoruz. Her videoda diyorum bunu, objektifler direkt oyun kazandırır yani. Orada aldığınız 100-200 gold az gibi gelebilir ama tüm takıma gidiyor bu gold. Tüm takım bir iki eşya fazla olabilir yani. Böyle 3-5 kule alsanız tüm takıma fazladan bir eşya vermiş olursunuz diyeyim yani. Ya da ejder alsanız da öyle yani. Ejder alsanız bir item fazlaymış gibi oynarsın. Mesela hala Renekton tapa gidiyor. O adamın oraya gitmekten başka çaresi de yok. Ay adam gitti. Neyse. Ben geri çıkacağım. Ve adam geri döndüğü için mesela ölmüş olabilir ya. O bir tık geri döndü ya böyle. Son hadi böyle last cut indi gibi oldu. Neyse sıkıntı yok. Birini aldık. Aa adam burada. Adam burada vardı varmış. Bir taneden başka. Neyse bizim kesti onu ya. Yine asist aldım. 2 asist bir kill. Fena değil. Hadi lan master master. Abi. Oo aman aman. Sağ klik reis. Bir kule aldı ama biz ejder artı 3 kill aldık. Değer. Her türlü değer. Ben öldüm sadece. Adamın flash'ını aldık. Bunu da kestik ya. Abi ay ölsün o. Tamam.
Öldüm mü? O abi öldüm ya. 2'ye 1 oldu. 3'e 1 oldu. Yine iyi. 3'e 1 oluyor ama her seferinde olan bize oluyor. Orada oraya gidemeyeceğim. Aslında bunu bir teklemeyi deneyebilirim de bu adamın şeyi var ya, E'si var. O yüzden buna denemeyeceğim. E'si atarsa denerim ama. Baksanıza Q ile 500 vurdum adama. E atacağı yere hemen. <laughs> Yok adam da biliyor, E atmıyor. Ama adam refleks gösteremedi de yine olan bana oldu arkadaş. Atmasaydım keşke, elim kırılaydı da. Hadi keser belki. Onu 2'ye 2'ye 1, hadi 3 olsun her zamanki gibi. <laughs> 3. Aa, sıkıntı yok ya. Bu sefer kötü oldu ama bu sefer harbi kötü oldu. Rabadon alacağım diğer eşya. Bunu alalım bakalım. Bir suikastçı edasıyla koştuk <laughs> aldık onu da. Aa, o adama gitmeyeceğim ya. Şimdi biz kuleyi alalım. Abi olan yine bana oldu arkadaş. Kuleyi alacaktım. Kuleye vurmadım. Adam sonra sattı demesin diye. Yine olan bana oldu. Vallahi rahat alırız, yazalım şöyle. 5 vs 5'te çok rahat alırız bu arada. Biz öyle bir trolledik de. Ben biraz eğlencesindeyim ya. Zaten kazandık diye de böyle trollemememiz lazım ama. Adam flash mı at? Ne yapıyor adam? Botu iteyim bari. 16 olmaya kasayım diğer ejdere kadar olurum büyük ihtimal. Adam teleport attı oraya. Ne yapıyor adam? O adam troll ya. O adam herhalde sinir olmuş birine. Yoksa başka açıklama bulamıyorum yani. Abi bu adam botta bekliyormuş cidden. Orada takımı kaybediyor. Bu adam fet. Bu adam savaşta değil ama ya. Kaçamazdım oradan ya. Neyse bizimkiler aldı ya. Ultim 8. Abi adam öldü de yine olan bana oldu arkadaş.
Orada ölen ben oldum ama bizimkiler gitti mesela, gitti oyunu bitirecek dereceye getirdiler neredeyse. Olan bana oluyor ama kazanıyoruz oyunu ya. Biraz trolledim farkındayım zaten de dediğim gibi yani eğlenmek için şey yapıyorum yani. O hareketler vesaire ama biraz fazla trolledik. Fazla öldük. Ultim 20. Direkt tek atarım bu arada, bunu alacağım şimdi. Bu 750 menzilden daha fazla. Yani 750 menzilden daha fazladan skill attığında da %10 daha fazla vuruyorsunuz. Oo, takım aldı zaten ya. Flash'a da gerek yok. O da öldü. Biraz fazla öldüğüm maç oldu. Hatta en fazla öldüğüm maçlardan biri olabilir bu ya. Ama video harici, video harici değil. Video harici bayağı öldüğüm maçlar da var. Adam Q attı. Gel gel. Ama Renekton yapacak bir şey yok ya. Adam erken de bana baskı kurmak zorundaydı. Pek kuramadı vesaire. Bir de Master bana çok gank attı ya. Bana çok yardım etti. Bir de adam rünlerden hadi ikinci şans girmemiş olabilir de şeyden girmesi lazımdı ya. Doran kalkan alıp hasarını tutabilirdi yani. Belli bir aşamaya kadar ben ona hiçbir şey yapamazdım. Hatta oyun boyunca belki hiçbir şey yapamazdım. Hasarlar bu şekilde bayağı fazla vurduk. Ama çok öldük. Ama çok öldük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.